Sisli, keskin bir soğuk vardı Şubat'ta. Hırçın dalgalı denizler üşümüş, göller hüzünle buz tutmuştu. Yürekler barbarca dağlanmış, hınçla örtüler yırtılmıştı. yirmi sekiz Şubat'tı. Postmodern olsundu, zulüm çoğalsındı ve ezilsindi bütün inananlar. Sevdayı azaltanlar, sevgiyi karartanlar vardı. Sessiz çığlıkları susturanlar, gökyüzünü kanatan, kıpkızıl edenler vardı. Hoyratça laleleri solduran, gülleri incitenler vardı. yirmi sekiz Şubat'tı. Bin yıllıktı, sürsündü, işkence çoğalsındı ve ezilsindi bütün inananlar. Hayat akıp giderken mecrasında insanları prangaya vuranlar, özgürlükleri zincirleyenler vardı. Merhameti yok edenler, teri kana bulamak isteyenler vardı. Nobran ve kinle saldıranlar vardı. yirmi sekiz Şubat'tı. Yakılsındı, kahır artsındı, yok edilsindi bütün inananlar. Ey ölüm sevici diktatör, biliyor musun? Her yağan karla yeniden doğarız. Ey özgürlük düşmanı aristokrat, biliyor musun? Temizlenir özümüz her yağan yağmurla. Ey yakıcı yok edici burjuva, biliyor musun? Esenlik olur rüzgarlar ateşlere. Ey cellatlara emir veren katil, biliyor musun? Yedi veren güldür umutlarımız, geleceği aydınlatan. Gözlerden akan hüzünler dirençlerimizi biler. Karıncalar su taşır yangınlarımıza. Kanatılan yüreklerimizde taşıdığımız güneşler yeniden doğar. Sonsuzluk olur çektiğimiz sancılar. Ondandır bin yıl sürmemesi postmodern darbenin. Bütün tılsımın bozulması, efsanenin sönüvermesi o yüzdendir. Aşkın ve acının zirvesini yaşamışken bizler, yeniden cemreler düşer şubatlarımıza. Sevginin çiçekleri açar mezarlarımızda, bizi kim öldüresi?